Onlar geliyor, ben de arkalarından hemen geliyorum.
İçeri girsen.
National Geographic dergisi ve aynı zamanda T U I ile birlikte Geçmişten Günümüze Kadının Gücü adı altında bir tur düzenleniyor. Bu tur kapsamında da Efes Tarlası Yaşam Köyü'nün de ziyareti gerçekleşiyor. Bu şekilde aslına bakılırsa hem Efes Selçuk'un içerisine, kentin merkezine başka bir bakış açısıyla turistlerin yoğun ilgisi oluşurken günümüzde kadınların neler yapabildiğini de gösteren Efes Tarlası Yaşam Köyü'ndeki bu eserlerimiz de ziyarete açılmış durumda. Bunun birçok yönden faydası var. Bu faydaların en önemlisi de sadece Meryem Ana ve aynı zamanda Artemis'e ev sahipliği yapan bu kentin diğer değerlerinin de görülmesi sağlanıyor. Bu şekilde çok daha büyüyerek ve açıkçası söylemek gerekirse agroturizm için de çok önemli bir yere haiz olduğunu Efes Selçuk'un kanıtlamış oluyoruz. Bu ikinci kez düzenlenen bir turdu. Bundan sonra da devamı gelecek. O anlamda hem National Geographic dergisine hem de T U I'ye ve acentelerimizin hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Ne güzel tekrar görmek sizi.
Evet, hi, welcome.
Teşekkür ederiz.
Başkanım gelecek mi?
Yeah.
His name is Mustafa.
Evet. Burası Selçuk Belediyesi'ne bağlı.
This is under, you know, uh, Selçuk.
İsmi de Efes Tarlası.
You know, uh, actually nowadays, the seeds, you know, used, you know, grown by those old ancestors, uh, because they don't use much chemical things. And they try to do organic, you know.
Hem de çeşidinin yani ne olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz.
You know, uh, it took about
Sonrasında üreticilere dağıtıyoruz.
The lima beans.
two years, you know. Always they were in the, you know, war, always. And the young people from Turkey, from Anatolia, it's Anatolia, the Asian part, the women had to work in the, you know, farms.
Plant seed.
So today, even uh, my father was a farmer, you know, but we live in big city. During the holidays, we used to go farm. Always, for example, uh, for especially tobacco, you know, they pick tobacco.
Evet.
They don't use machine, you know, they, they by, by hand, they do by hand.
A machine? By hand. Okay.
E, bunun endüstriyel şeyleri de var, makineleri de var ayıklayabilen, ancak e, çok fazla fire olduğu için e, biz şu an tohumu çok önemsediğimiz için kayba tahammülümüz yok
Um, radish. Radish.
Uh, there are some leaves, you know, uh,
yani şu an, o yüzden
Mm-hmm.
just near the, you know, uh, plant.
Mm.
Uh, they get seeds from those leaves.
bakın bamya da e, bu şekilde.
Okay.
Oh, okra, okra.
Okra.
So each one of those is a seed.
I mean, they keep them on the plant for a long time.
Oh, I know.
It's, uh, To get the seeds.
To get the seeds. Okay, all right.
Tohumluk olgunluk bu.
Uh, watermelon.
You know, that, that what we were do when we were children, you know, we, we, we grill them, grill them and eat them.
Oh, really?
Pumpkin seeds.
Are those pumpkin seeds?
Uh, these are uh, watermelon.
Watermelon.
I buy them at the store, put them in the vase. Triple roast. Right.
Oh, there we go.
Bamya.
My neighbor grows them. I rebuilt the fence.
Evet, tohumluk olduğu için normal yeme boyutundan daha büyük.
Kimyasal kullanmadan ürettikleri zaman da biz belediye olarak satın
You didn't see our best part.
Yeah.
Onlar da
Okay.
Love it, love it.
One meal.
You mean to
Oh, look at you. Look.
Product, and I will talk for
Çocuklarla bu işi yapıyoruz. Çocuklara bu tarımları öğretmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da
Bunların hepsini o çocuklar burada. Ve burada bu çocuk